Evet, merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın biraz geç oldu ama bugün sizlere Ağustos ayı kazancımı göstereceğim. Şöyle ofisimin kısmına geliyoruz. İkramiyelerime tıklıyoruz. Ağustos 2023'te ne kadar kazanmışız onu göstereceğim. Şimdi Ağustos ayını seçelim. Temmuz, Ağustos 1 diyelim. Temmuz, Ağustos 31 arası diyoruz. Evet, Ağustos ayı kazancımız gördüğünüz gibi şurada 39.349 TL. <clears throat> Ağustos'un ne kazancımız arkadaşlar? Şöyle burada biliyorsunuz her ayda 6 sefer ödeme yapılıyor. Böyle 3558 olmuş, 6233 olmuş, 6800 olmuş, 5300, 5400 ve 6000, 6030, 6200 olarak toplamda 39.349 TL Ağustos ayı 2023 ayında 23 yılında kazanmışız. Güzel bir kazanç. Bu tabi sadece bizim ürünleri tanıtarak yaptığımız bir kazanç. Ürün satarak değil. Atomy ürünlerini biliyorsunuz. Şu sayfada gördüğünüz ürünler. Şöyle sayfada gördüğünüz ürünler. Yani gıda takviyeleri, cilt bakım ürünleri var. Sadece herkes ihtiyacı olan kendi ürünlerini alıyor. Çevresine tanıtıyor. Aynı şekilde siz de yapabilirsiniz. Sadece yılda bir sefer ürün almanız yeterli. Yılda bir sefer ürün alıp çevrenize tavsiye devam edin. O yavaş yavaş kazancınız artabilir. Artmazsa hiçbir zararınız yok. Bunu şuna benzetin. Yani marketten gidiyorsunuz, sürekli diş fırçası alıyorsunuz. Markete para verme diye kızmıyorsunuz büyük ihtimalle. Ama buradan diş fırçanızı 23 TL'ye ATOMY'den alıp tavsiye ederek para kazanma ihtimaliniz var. Bunu düşünün. Aklınızda bu olsun. Ya da işte markete gidiyorsunuz, sürekli diş macunu alıyorsunuz. Belki 50, 60, 100 TL veriyorsunuz. 200 gram diş macunu ATOMY'de 60 TL geliyor. Yıllardan beri marketten diş macunu alıyorsunuzdur. Ama markete gidip hadi bana bak ben yıllardan beri sen diş macunu alıyorum biraz bana para ver demiş olsan vermez. Ama Atomy aslında veriyor. Kazandırıyorsa. Çünkü neden? 63 TL aldığınız diş macunu belli bir süre sonra kendi alt grubunuzdan alarak oradan ekstra prim bile kazanabilirsiniz. Yani hiç kimse kaydetmeseniz bile. Bu demek aslında money back cash, yani şeyi aldığınız ürünler size cash puan geri vermiş. Şu anda biliyorsunuz marketlerde var. A101'de, BİM'de falan var. A101'de var bildiğim kadarıyla. Aldığınız üründen size %3 prim belli, %3, %2 prim geri veriyor. Ona benzer mantık aslında ama buradaki mantık silsile usulü, zincirleme olarak başka arkadaşların da aldığı ürünlerden prim aldığınız için kazancı bu kadar artabiliyor. Yani büyük ihtimalle şu anda aylık 39.000 TL kazanç bence iyi bir kazanç. Ve bu daha çok artacak diye düşünüyorum.
Sizlerin de en azından başlamanızı öneririm. Sıfır riskli, sıfır sermayeli bir iş modeli. En azından ileri dönük olarak yavaş yavaş kazancınız artabilir. Çevrenize duyurarak. Şimdilik teşekkürler.